Sizler, yani yeni Türkiye'nin genç evlatları.
Yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz.
Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler
asla ve asla yorulmazlar. Türk gençliği
gayeye, bizim yüksek idealimize durmadan,
yorulmadan yürüyecektir demiş Mustafa Kemal Atatürk.
Ülkemizin en büyük değerlerinden olan
milli mücadelenin başladığı gündür on dokuz Mayıs.
yüz bir yıl önce bugün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda
başlayan bu kurtuluşun ateşi yüz bir yıl
sonra da sönmeden, vazgeçmeden ve yılmadan
aynı yolda ilerlemeye devam etmektir.
Bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik
ve Spor Bayramımızı sokaklarda, meydanlarda
coşkuyla kutlayamayacak olsak da seksen milyonun
kalbinde Mustafa Kemal'in sevgisi, gözlerinde
onun kararlılığı ile tek yürek olarak kutluyoruz.
Milletin bağrından temiz bir nesil yetişiyor.
Bu eseri ona bırakacağım ve gözüm
arkamda olmayacak demiş Mustafa Kemal Atatürk.
Bizler Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının bizlere armağan ettiği cennet,
vatanımızın emanetçisi olan Türk gençliğiyiz.
Türk ulusu tarih boyunca birçok coğrafyada
yaşamış ve yaşamış olduğu bu coğrafyalarda her zaman
hayatta kalma mücadelesi içerisinde bulunmuştur.
Tüm şartlara rağmen varlığını korumuş ve bu sayede
dünya üzerindeki kadim milletlerden biri haline gelmiştir.
Lakin bu varlığı koruma ve kültürünü
yaşatma mücadelesi hiçbir zaman kolay
olmamış, aksine bu uğurda çok büyük
mücadeleler ve canlar verilmiştir.
Hattı müdafaa yoktur. Sathı müdafaa vardır.
O satı bütün vatandır. Vatanın her karış
toprağı vatandaşın kanıyla sulanmadıkça terk edilemez.
İşte bugün o mücadelenin en büyük günlerinden
olan ve zaferler kazandığımız günün
başlangıcı bu kutlu gündür.
Bugün Atatürk'ün Samsun'a doğru yola çıktığı,
Türk ulusunun bağımsızlığı için neler yapabileceğini
bir kez daha bütün dünyaya kanıtladığı bir gündür.
Türk milletinin bağımsızlık tutkusunu ve
özgürlüğe olan sevdası karakterinin her noktasına
nüfuz etmiş, milli değerleri için her
türlü mücadeleyi, vatanı ve milleti için canını
seve seve verdiğini de büyük yüreklilikle göstermiştir.
Milletin bağımsızlığını yine milletin
azim ve kararı kurtaracaktır. Milletin içinde
bulunduğu durum ve şartların gereğini yerine
getirmek ve haklarını gür sesle cihana duyurmak için
her türlü baskı ve kontrolden uzak
iyi bir heyetin varlığı zaruridir diyerek
yola çıkan Mustafa Kemal yurttaşlarını
Bu fikirlerinin ışığında birleştirerek bir milletin
ve meclisin temellerini atmıştır. Korkmadan,
yılmadan ve geri dönmeyi düşünmeden çıkılan,
bu yolda bir milletin kaderini değiştiren,
zaferlerle sonuçlanmıştır bütün mücadeleler.
Karanlığa güneş gibi doğan, her zaman ileriye,
aydınlığa yürüyen Türk milleti.
Milletimiz çok büyüktür. Hiç korkmayalım.
O, esareti ve aşağılığı kabul etmez.
Bu sözleriyle bağımsızlık mücadelesini
yüreklerimizde hissettiren ve bugünün
kıymetini ilelebet unutamayacağımız bir gün,
bir tarih haline getiren Gazi'nin evlatlarıyız.
Fikirlerinin ışığında ve yolunda yürüyen
milyonlarca Mustafa Kemal'iz. Açtığın yolda,
gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğimize,
and içmiş dünün küçükleri, bugünün büyükleriyiz.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bütün
ümidim dediği biz gençlere armağan olan,
bugünün değerine, ilke ve inkılaplarının
hedefinde ilerliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin
ve ay yıldızının sonsuza dek korunmasına,
hayatı ve özgürlüğü için ölümü göze
alan bir millet asla yenilmez sözleriyle sahip çıkıyoruz.
Ülkemizin binbir zorluklar içerisinde yılmayıp
savaştığı emanetimiz topraklarımızın yılmaz bekçisiyiz.
Bizlerin amacı yüreğimizde vatan sevgisiyle
toprağımızın her karışını ilelebet muhafaza
ve müdafaa etmektir. Atatürk'ün de dediği gibi,
Türk gençliği amaca bizim yüksek ülkümüze
durmadan, yorulmadan yürüyecektir.
yüz bir yıl önce başlayan Kurtuluş Mücadelesi
ruhunda, azminde ve bilincindeyiz. Bizler
Atatürk'ün gençleri, Cumhuriyet'in bekçileriyiz.
Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşatacak ebedi nesiliz.
Nice yüz bir yıllara, nice Atatürk yolunda yürüyen, aydın fikirler sahibi olan gençliğe, nice Mustafa Kemal'lere.
Türk milleti geleceğin aydınlık, hür ve vicdanlı gençlerine sahiptir.
Türk milletinin sahip olduğu asil kan damarlarında mevcuttur.
Başımıza neler örülmek istenildiği ve nasıl karşı
koyduğumuz ve milletin daha doğrusu arzu
uyarak ve onun yardımıyla nasıl
çalıştığımız görülmeli ve gelecek kuşaklar için ibret
ve uyanıklılığı gerektirir. Zaten her şey unutulur.
Fakat biz her şeyimizi gençliğe bırakacağız.
O gençlik ki hiçbir şeyi unutmayacaktır. Geleceğin ışık saçan çiçekleri onlardır.
Bütün ümidim gençliktedir. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik
ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.